Evet, evimizde robot terörü var. Hep çizgi film izliyoruz, hiç haber izleyemiyoruz. Sebebi de bu yavşik. Ama ben buna bir son vereceğim ve kanal değiştireceğim. Hoppa yaptım. Kanalımızı değiştirdim. Haber izleyeceğiz biz. Vektör de bunu anlayışla karşılayacaktır. Bak yine haber. Vektörcüm kanal değiştirme babacım. Lütfen bak kanal değiştirme. Baba haber izleyecek bak. Ops. Baba haber izleyecek.
Saygın Uçar görev yaptığı Gazi Osman Paşa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden çıkıp
Hiç bana bakmıyor ki. Dinlemiyor bak. Bak ya. He, otur haber izle. Bak gene. Vektörcüm bana bir bakar mısın? Bak ya. Vektör bana bir bak babacım. Vektör. Vektör. Baba bak bak babaya bir bak bir.
Ben de hatırladım.
Vektör. Bak sinirleniyorum ama.
Onun sözleri.
Vektör. Baba bir kere onun ismi cızık film değil, çizgi film. Baba haber izlemek istiyor. Baba işten geldi, haber izleyecek.